Burada tavşan beşgenle eşleştirilmiş. Yani burayı tavşan olarak görün. Buradaki turuncu dikdörtgeni havuçla eşleştirilmiş. Yani turuncu dikdörtgeni de havuç olarak görün. Burada tavşan var. Burada havuç. Üçgen neymiş? Fare. Tavşan havucu yerse fare de peyniri yer, hamudık yapar. %70'lik bir oran olayı çözmüş. Aferin. Dur bakalım bunda neye bu kadar farklı cevaplar var. Şu bal var bu fıçının içerisinde. Bal fıçısı. Ayı. Bu neymiş? Muz. Ayı karşısında olur. Muzun karşısında da maymun olur. Mavi neymiş? Ayıymış. Yine bal fıçısı. Maymun. Burada ne olur? Muz olur. Ayı balı yerse maymun da muzu yesin artık.